Suraç, sen burada... Hı?
Anne, sen ne yapıyorsun burada?
Hı?
Işıkları da açmamışsın. Ne oldu anne? Bir şey mi arıyordun yoksa?
Hayır, hayır oğlum. Bir şey aramıyordum. Hayır, Mina...
Mina?
Bak oğlum, benim gözüm bu kızı hiçbir zaman tutmadı. Bugün de Mina Vikram'ın üzerine yemin edip bunu söyledi. Böyle bir durumda yalan söylemez o. Eğer bugün Sandiya gelin görevde olmasaydı ben ona gerçeği söylettirirdim. O kızda bir tuhaflık var oğlum.
Anne, düşündüğümüz gibi bir şey olmayabilir de. Hadi, sen git de biraz dinlen. Ben dükkana bir şey alacağım, ha?
Tamam oğlum. Ne oldu? Hı? Ne? O ne oğlum? Hı?
Anne, bu yabancı bir maddeye benziyor.
Madde mi?
Bu evden kimin olabilir ki?
Bu Prema'nın olmalı oğlum. Mina söylemişti. Depoda bir şey yapıyordu demişti. Benim evimde, benim gözümün önünde eminim bir şeyler çeviriyor. Bir yolunu bulup kanıtları toplayacağım. Peşini bırakmayacağım onun.
Çok üzgünüm efendim. Prabhu'yu kurtaramadık. Ama vurulmadan önce bize verdiği bilgiler işimize yaradı. Bomba imha ekibi uzmanlarımızın yardımıyla Puskar'ın 5 farklı yerine konan bu bombaları bulup imha etmemize büyük faydası oldu. 2310 sayısının sırrını çözdük. 2310 yani 23 Ekim bugünün tarihi. Kurdukları ilk bombayı 23.10'da yani gece yarısından 50 dakika önce patlatacaklardı. Hükümete Rajkumar'ı bırakması yönünde baskı yapmak için bu planı yapmışlar. Ama biz operasyonlarını başarısız kıldık efendim. Tek üzüldüğümüz konu Prabhu'yu kurtarmakta başarısız olmamız. Tabii operasyona dahil diğer teröristlere de hala ulaşamadık.
Komiser Sandiya bu küçük bir başarı değil. Bu polis teşkilatımız için büyük bir başarı. Eğer bu patlamalar gerçekleşseydi Puşkar'da büyük can ve mal kaybı olacaktı. Büyük planlarına mani olduk. Sıradaki adımı atmaları uzun zaman alacak ve bu altın bir fırsat. Bütün Puskar'da kırmızı alarm verilsin. Bu bombaların Puskar'a nasıl geldiğini öğrenmeye çalışalım.
Emredersiniz.
Çok etkilendim. Gece gündüz çalıştınız ve bu görevi başarıya ulaştırdınız. Bu görevi başarıya ulaştıran cesur askeri alkışlamamız gerekiyor. Komiser Sandiya, Zakir Sıddıki'yi tüm saygınlığıyla buraya getir. Bu cesur askeri büyük bir coşkuyla buraya getirtmek istiyorum.
Emredersiniz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Planımız başarıya ulaştı. Gerçekten doğru düşünmüşüz. Heyecandan çok ahmakça davrandılar. Peki. Bu sahte başarılarını güzelce kutlasınlar. Diwali'yi kutlasınlar. Dinle. Seninle görüşmek istiyorum. Bugün. Hemen.
Hoş geldin Zakir. Sana söylemiştim. Sadakatin ispatlandı işte.
Hoş geldin Komiser Zakir Sıddıki. Tebrik ederim. Üzerine atılan bütün suçlamalar düşürüldü. Hakkında oluşturulan kanıtların hepsi sahte çıktı. Teşkilat seninle gurur duyuyor. Böyle zor bir zamanda bile soğukkanlı davrandın. Bir askere en çok ne zaman saygı duyulur biliyor musun? Üniformalı olduğu zaman. Zamanında saygınla beraber kaybettiğin her şeyi sana iade ediyoruz.
Teşekkür ederim. Efendim, aslında bütün teşkilata teşekkür etmek istiyorum. Çünkü mesleğime olan sadakatimi ispatlamak için bir şans daha buldum. Efendim, eğer bana bu şansı vermeseydiniz, belki de şimdi...
Bunun için Sandiya'ya teşekkür etmen gerekiyor. Sana bu şansı o verdi. Soruşturma ekibini ve beni o ikna etti. O gün Sandiya'ya verdiğim bilgi başarımızdaki en büyük paya sahip. Teröristler kendi kazdıkları kuyuya düşmüş oldu.
Sandiya, Rajkumar'ın ekibi beni kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Beni yakından takip ediyorlar.
Şimdi sana vermek istediğim bilgiyi de onlar bana ulaştırdı. Bilginin doğru olacağını sanmıyorum. Ama onların gözünde ekiplerinin bir parçası olmam gerekiyor. Güvenlerini böyle kazanabilirim. Gran operasyonu deşifre etmek için iyi bir fırsat bu. Teşekkür ederim.
Kuru bir teşekkürle olmaz. Hep birlikte bunu kutlamalıyız. Efendim, bugün bu operasyonu zamanında yapabilmemizin arkasında Zakir'in sağladığı bilgi var. O bugün gerçekten bütün şehre bir Diwali bayramı hediyesi verdi. Gran operasyonu henüz bitmedi. Gran operasyonu çözmek için attığımız ilk adım, Zakir'in Rajkumar'ın ekibiyle ortak olup bizi Gran operasyonuna ulaştırması. Çok mutlulardır değil mi Zakir? Puskar polisini kandırdıklarını düşünüyorlardır. Başaracaklarını zannediyor olmalılar. Aslında bu düşünceleri en büyük hataları olacak. Zakir, onlarla arandaki bu dostluk bağını daha da güçlendir. Bu sayede ben de işimi yapayım. Onlara bir teklif yap. Onlardan aldığımız silahları geri getirmeyi teklif et onlara. Böyle olursa sana olan güvenleri güçlenecektir.
Sandiya, bu çok iyi bir plan. Ama öncelikle teklifi nasıl yapacağımızı düşünelim. Efendim, ne olursa olsun size söz veriyorum. Gran operasyonunun başarılı olmasına izin vermeyeceğim.
Sandiya ve Puskar polisi için 2310 korkusu bitti. Ama bizim için 2310 şimdi başlıyor. 2310 numaralı uçağı mutlaka kaçıracağız.
İyi bayramlar Sandiya.
İyi bayramlar Suraj.
Herkes aşağıymış Diwali bayramını kutluyor. Sen neden buraya geldin?
Sakın bunlar benim burada cephane hazırladığımı öğrenmiş olmasınlar. Hanımefendi, Neyse. Bu yabancı maddenin ne olduğunu sormaya gelmişler. Silahla alakası yok. Şimdi iyi oynamam gerek.
Bunun için geldin, öyle değil mi?
Prema, bu yabancı madde senin mi?
Ona mı soruyorsun? Sanki sorunca gerçeği söyleyecek, öyle mi?
Evet. Benim bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.